altıncı sınıf öğrenciler, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Din kültürü ve ahlak bilgisini sorularını çözmeye devam ediyoruz. altıncı sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi birinci dönem birinci yazılı soruları birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıdaki ilahi kitap ve gönderilen peygamberler eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Tevrat Hazreti Musa Aleyhisselam'a, Zebur Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a, İncil Hazreti İsa Aleyhisselam'a, Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gönderilmiştir. Evet arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz'e gönderilmiştir. Doğrudur. İncil İsa Aleyhisselam'a doğrudur. Tevrat Musa Aleyhisselam'a doğrudur. Zebur Davud Aleyhisselam arkadaşlar. Onun için burada ne yapıyoruz? Yanlış olarak B şıkkını işaretliyoruz. Bunun doğrusu Zebur Davud Aleyhisselam'a gönderilmiştir. Birinci soruda B şıkkını işaretledik. Yani Zebur'un Davud Süleyman Aleyhisselam'a gönderilmiş olması yanlıştır. Bunu böylelikle bilelim. İkinci soru. Peygamberlere verilen suhuf, kitaplar ile ilgili olarak aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Hazreti Şit Aleyhisselam elli sayfa suhuf, Hazreti İsa Aleyhisselam otuz sayfa, Hazreti İbrahim Aleyhisselam on sayfa, Hazreti Adem Aleyhisselam otuz sayfa. Evet, burada yanlış olan arkadaşlar D şıkkıdır. Adem Aleyhisselam'a ne kadar gönderilmiştir? on sayfa gönderilmiştir. Doğrusu on sayfa. Diğerleri doğru. İdris Aleyhisselam'a otuz, Şit Aleyhisselam'a elli, İbrahim Aleyhisselam'a on. Peygamberleri sırasıyla sayarken Adem Aleyhisselam, Adem, İdris, Şit diye sayıyoruz. Adem Aleyhisselam, İdris Aleyhisselam, Şit Aleyhisselam. Evet, otuz, elli, on ve yine on. Burası otuz değil. Doğrusu bunun ondur. Bunu öğrenmiş olduk. Buradaki soruya göre yanlış olan şık da D şıkkıdır. Arkadaşlar, kanalımın ismi Bilgi Akademi. Şu anki video yedi yüz yirmi sekizinci video. YouTube'a yüklediğimiz zaman bu kadar video olacak. beşinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar Arapça ders kitaplarının tamamının tercümesi var. Şimdi oynatma listesine bir bakalım. Sonra üçüncü soruyla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Bilgi Akademi gördüğünüz gibi oynatma listeleri var burada. Öncelikle abone oluyoruz. Abone, abone olmanızı rica ediyorum. Oynatma listelerine tıklıyoruz. Burada beşinci sınıf, dördüncü sınıftan başlıyor. on ikinci sınıfa kadar yazılı soruları var. Bununla beraber beşinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar Arapça ders kitaplarının tercümesi var gördüğünüz gibi. Sizin için önemli olanı kaçıncı sınıf arkadaşlar? altıncı sınıf Arapça ders kitabı tercümesi burada. altıncı yazılı sınav soruları o da burada. Şimdi Arapça ders kitabına bir bakalım.
Sonra dersimize devam edelim. Yani soruları çözmeye devam edelim. Evet, birinci üniteden arkadaşlar altıncı üniteye kadar bu şekilde Arapça ders kitabının tercümesi mevcut. Bu şekilde reklamlar çıktığı zaman arkadaşlar ilgi alanınıza giriyorsa tıklayın, girmiyorsa bunu reklam atlayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hangi ünite, hangi sayfa, nerede hepsi burada sırasıyla birinci ünite, birinci ders dokuz on yedi, on sekiz yirmi bu şekilde yazıyor. Yani tercümede biraz farklılık olsun diye, çünkü tercüme eden kişi çok. Ama farklılık olsun ve güncel haliyle gördüğünüz gibi bu şekilde tercüme ettik. Et-dersü thani, ikinci ders, fil müsteşfa, hastanede. İstemi'ale libarat ve aitha, ifadeleri dinle ve tekrar et. Yani tercümelerini ekledik arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, gördüğünüz gibi el müsteşfa hastane, el merid hasta, et-deva ilaç gibi bu şekilde. Evet, şimdi dersimize dönelim. Üçüncü soruda kalmıştık arkadaşlar. Üçüncü soru aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? Şimdi bugün Hristiyanların çoğunun kabul ettiği İncil'ler dört tanedir. Onlara göre İncil dört tane, evet. Bize göre bir tane ve o da tahrif edilmiştir. Şimdi aşağıdaki hangisi bunlardan biri değildir? Lukaku, Yuhanna, Markos ve Matta. Arkadaşlar bu var, doğru, bu doğru, bu doğru, bu yanlış. Aslında Luka olmuş olsaydı doğru olurdu. Lukaku isminde bir İncil yok onlara göre. Onun için burada üçüncü soruda A şıkkını işaretliyoruz. Lukaku dört İncil'den biri değildir. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim ile ilgili yanlış bir bilgi verilmiştir? Aşağıdakilerden hangisinde Kur'an-ı Kerim ile ilgili yanlış bir bilgi verilmiştir? Arapça olarak indirilmiştir. Evet, doğrudur arkadaşlar. Bütün insanlara gönderilmiştir. Doğrudur. Kur'an-ı Kerim'den sonra İncil indirilmiştir. Burası yanlış işte. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme indirilmiştir. Bu da doğru. O zaman dördüncü soruyu yanlış bilgi olarak Kur'an-ı Kerim hakkında ki yanlış bilgiyi C şıkkı olarak işaretledik. Kur'an-ı Kerim'den sonra İncil indirilmiştir. Hayır. Kur'an-ı Kerim en son kitaplar, ondan sonra bir kitap gelmemiştir. Onun için burada C şıkkını işaretledik. Beşinci soru arkadaşlar. Arkadaşlar biraz önce de tanıtımını yaptık. Arapça ders kitaplarının tercümesi, sınavlarda çıkmış sorular, din kültürü ve ahlak bilgisi, özellikle Arapça sınavlarda çıkmış ve çıkması muhtemel sorular var. Oralara göz gezdirirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi? Beşinci soru. Hangisinde mucizeye ilgili bir yanlış bilgi verilmiştir? Peygamberler mucizelerini Allah izniyle gösterebilirler. Doğru. Mucizenin amacı inanmayanlara kanıt olması içindir. Yani doğru. Mucize peygamberin Allah tarafından gönderildiğinde ispatıdır. Doğru. Mucize sıradan olaylardır.
Sıradan olaylar değil işte arkadaşlar. Burası yanlış. Onun için beşinci soruyu D şıkkı olarak işaretliyoruz. Mucize hakkında yanlış bilgi, bilgi verilen soru B. Mucize sıradan olaylardır. Bu yanlış bir bilgidir. Altıncı soruya geldik. Altıncı soruya baktığımızda Allah'ın insanları iyiliğe ve doğruluğa yönlendirmek için peygamberler aracılığıyla gönderdiği ilahi kurallar bütününe ne denir? Evet. Allah'ın insanları iyiliğe ve doğruluğa yönlendirmek için peygamberler aracılığıyla gönderdiği ilahi kurallar bütününe din denir arkadaşlar. Onun için burada C şıkkını işaretledik. Yedinci soru. Peygambere gelen mesajlar aynı amaca yöneliktir. Aşağıdakilerden hangisi bu mesajların ortak amaçlarından biri olamaz? Sondan başlayalım. Allah'ın bir olduğunu, eşi ve benzeri olmadığını anlatmak. Doğru. İnsanları Allah'ın emirlerine uymaya çağırmak. Doğru. Yalnız Allah'a kulluk edilmesi gerektiğini kavratmak. Doğru. İnsanlara zararlı işleri öğütlemek. Yani peygamberlerden aşağıdaki hangisi bu mesajların ortak amaçlarından biri olamaz? Peygamberlere gelen mesaj aynı amaca yöneliktir. Ama bu yoktur arkadaşlar. Yani insanlara zararlı işleri öğütlemek peygamberlere verilen görevlerden biri değildir. Onun için bunu ne yapıyoruz? Bilgi olarak yanlış ama yedinci soruya göre A şıkkı. Evet. sekizinci soru. Peygamberler meleklerden seçilmiş olsaydı insanlar tarafından yadırganırlardı. İnsanlar meleklerin kendileri için örnek olmasına karşı çıkarlardı. İstenilen şeyleri meleklerin yapabileceğini, kendilerinin insan olması dolayısıyla yapamayacaklarını söylerlerdi. Yukarıda verilen paragrafta insanların meleklerin kendilerine örnek olmasını kabul etmeyecekleri belirtilmiştir. Bunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Meleklerin insanları sevmemesi. Bu değil arkadaşlar. Böyle bir şey yok zaten. Meleklerin kötü varlıklar olması. Böyle bir şey zaten yok. İnsanların melekleri sevmemesi. Böyle bir şey yine yok. O zaman geriye zaten meleklerin insanlar gibi iradelerinin olmaması. O zaman burayı işaretliyoruz. Yani sekizinci sorunun cevabı arkadaşlar A şıkkı. Tekrar okuyacak olursak, peygamberler meleklerden seçilmiş olsaydı insanlar tarafından yadırganırlardı. İnsanlar meleklerin kendileri için örnek olmasına karşı çıkarlardı. İstenilen şeyleri meleklerin yapabileceğini, kendilerinin insan olması dolayısıyla yapamayacaklarını söylerlerdi. Yukarıda verilen paragrafta insanların meleklerin kendilerine örnek olmasını kabul etmeyeceklerini belirtmiştir. Bunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bunun sebebi aşağıda meleklerin insanlar gibi iradelerinin olmamasıdır. Evet arkadaşlar, dokuz soruyu böylelikle ne yapmış olduk? Çözmüş olduk.
Buradan başlamıştık. Şöyle hatırlayalım. Evet, şuraya bir daha bakalım. Bugün Hristiyanların çoğunu kabul ettiği İncil'ler dört tanedir. Hristiyanlara göre, bize göre değil. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? Markos, Matta ve Yuhanna bunlardan biridir. Luka, Ku bunlardan biri değildir arkadaşlar. Şöyle iyi bakın ki sınavlarda bu soruları hatırlayasınız. Evet arkadaşlar, kanalımın ismi tekrar hatırlatalım. Bilgi Akademi. yedi yüz yirmi sekizinci videonun çekimini yaptık. beşinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar Arapça ders kitaplarının tamamının tercümesi var. Şu anda altıncı sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi birinci dönem birinci yazılı sorularını çözdük. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.